Adıyaman'da hafif ticari araçla otomobilin karıştığı kazada sekiz kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre kaza Adıyaman Kahta Karayolu'nun beşinci kilometresinde meydana geldi. İddiaya göre A B idaresindeki otuz dört E B iki bin üç yüz otuz yedi plakalı otomobille H A yönetimindeki on dört E T dört yüz kırk dokuz plakalı hafif ticari araç Abuzer Gaffarı kavşağında çarpıştı. Kazada araçlarda bulunan M S Y, M Ç, A B, T Ş, Z A, A A, T Ş, Y A yaralandı. Yaralılar kazayı görenlerin ihbarıyla olay yerine gelen sağlık görevlileri tarafından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Acil serviste tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.